Evet arkadaşlar, e, bugün üç yüzüncü Night'ı atlatacağız. Hadi bakalım. Ee, bayağı yetenek harcadım. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ee, üç yüzüncü Night'ı atlayalım. Ben bayağı oynadım. Bayağı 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 oynadım. üç yüz'e geldim. üç yüzde durdum çünkü sizlere göstermek istedim. Hmm, üç yüzde bir şey yokmuş. Ee, sadece fazla hasarlar varmış, bu kadar. Yani öldürdünüz mü? Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bayağı kısa oldu. Çünkü e, ben artık şöyle karar verdim. E, üç yüzden üç yüze gideceğiz. Yani üç yüz, altı yüz, dokuz yüz ve ondan sonra yüz night atlayıp bin night'a geleceğim. Çünkü bin night'ı size göstermek istiyorum. E, böyle yapacağım. Umarım eğlenmişsinizdir. E, kanalıma abone olup ve like atmayanlar varsa lütfen atsınlar çünkü istiyorum. He, hepiniz hepinize görüşürüz. Bay bay.